Herkese merhaba, ben Duva.
Ben Pacha.
Bugün beyler Power Ranking yapacağız. Tüm duyurulmuş kadroları sıralama yaptık Pacha ile birlikte.
Evet, kesinlikle bu bizim ortak sıralamamız.
Aynen. Düşündüğümüz sıralama bu muhtemel hani olabilecek bir şey. Hani gerçekçi yaklaştık bu konuda.
Evet, kesinlikle gerçekçi yaklaştık ve neden şu şurada, neden bu burada. Yani sizin power rankinginizi de merak ediyoruz. Yorumlarda yazabilirsiniz, atabilirsiniz.
Aynen. İlk önce Galacticos'la başlayalım Pacha.
Ve yok yok, ilk önce bunu diyelim. Kanala abone olun. Aboneler önemli.
Aa evet.
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kesinlikle.
Ve kanala abone olun, çok önemli çünkü.
Ki evet.
Aa, ilk önce Galacticos'la başlayalım.
Evet. Bu Galacticos takımı bir saçmalıktan ibaret.
Aynen.
Az takıma 5 akademi oyuncusu koymak gibi başka bir saçmalık olamaz. Ki bu saçmalığı sadece bu takım yaptı. Bu yüzden teşekkür ediyorum diğer takımlara bunu yapmadıkları için. Sen ne?
Aynen 5 akademi oyuncusuyla çıktı ve hani net oyunculuk bence. Hani başka başka türlü yorum yapılamaz. Hani net oyunculuk.
Bu takıma ne yorum yapabilirsin ki kardeşim? 5 tane akademiden ve üstelik akademide İstanbul Wildcats'e karşı bir maç attılar. İstanbul Wildcats'in az kadroda oynadığı ve akademide oynadığı biliniyordu o zaman. Ve seviye farkı cidden belli oldu orada.
Çok fena bir mağlubiyet yaşamışlardı orada.
Evet.
Hatta hiç kill bile alamadılar kulübü.
Seviye farkı bu beyler. Yani o seviyeye yani akademiden çıkarı çok saçma. Çok saçma bir durum. Ve 10. olacaklarına %95 ihtimalle eminim.
Ben de öyle Pacha. Sana katılıyorum kesinlikle. Dokuzuncuya gelelim. Dokuzuncuya neden Team Aurora'yı koyduk Pacha?
Bu arada çok çeliştik burada. Fenerbahçe mi Team Aurora mı olsun diye.
Aynen.
Çünkü çok yakınlar birbirine. Yani Fenerbahçe 9. olsa bile ligin sonunda yani şaşmayacağız. Çünkü cidden çelişme vardı. Ama Fenerbahçe biraz üstün çıktı. Neden bunu da söyleyeyim çabuk elden. Fenerbahçe'nin en büyük artısı shot caller var. Shot caller var takımda. O da Eoramir. Kendisi bir shot caller.
Yani takımı yönetecek bir isim.
Evet, in-game leader da deniyor. Yani oyun içi lider.
Ve bu Team Aurora'da büyük ihtimalle eksik olacak bir şey. Yani herkes bir şey diyecek. Herkes bir plan üzeri belirli bir plan kurmayacak. Oyun içinde planlaştıracaklar beraber ve bu da oyunların çok büyük ölçüde etkileyecek. Ve o yüzden Fenerbahçe'yi daha üst sıraya koydum.
Kesin.
Sadece bu yüzden. Ve yetenek...
Ve şöyle diyelim.
Söyle.
Takımın özür dilerim. Takımın mid laner'ı Adam Fox'un performansı hala TSL'de belli değil yani. O yüzden çünkü daha çok işte Adam Fox oynuyorlardı. Geçen takımda da. Oli 35'in. O yüzden böyle bir karar aldık. 9. Sıralamayı koyduk.
Evet, kesinlikle. Ve Steel Nump'ın ve El Ramir'in ikisinin beraber oyunları yükselişte, yani yetenek açısından yükselişte olan oyuncular. Fakat Aurora'da yükselişte olan bir oyuncu yok.
Aynen.
7. sıraya gelelim. Bu iki takımı da açıkladık.
Dark Passage.
Dark Passage.
Şöyle diyelim, bu sıralama yine değişebilir. Tayfun çok patlak verirse, çok kötü oynarsa belki 8. sıralamaya giderler. Ama şu anda düşüncemiz 7. sıra çünkü takımda çok tecrübeli bir isim var. İsmi de Fab Fab. Ve mid lane'leri fena değil köfte.
Evet, kesinlikle mid lane'leri fena değil köfte. Fafa, PBD kötü, Koldra kötü, Typhoon kötü.
Bir, aynen.
Yani Fab Fab çok tecrübeli bir oyuncu. In-game leader'lık da yapabiliyor. Bildiğim kadar. Yani çocukları yönetebilecek bir yapıya sahip. Emin değilim ama. Ve bu onlara yeterli olmayacağından eminim playoff için.
Evet ve şunu da söyleyeyim. PBD bence Oli 35'ten ve Sparaz'dan çok daha iyi bir support.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Aynen. Bu yüzden 7. sıraya koyduk.
Evet.
Şimdi playoff'lara gelelim paça.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Shaoi Katami
Galacticos'un support'u.
evet, support'u, Galacticos'un support'u bu lige nasıl girmiş onu böyle şaşkınlıkla izliyorum. Hemen geçelim.
Daha çok daha çok tecrübesiz kendisi ve cidden çok hataları oldu. Onu da izledik.
Evet, çok hatalı bir oyuncu.
Bayağı aynen.
Az kadroya böyle bir oyuncuyu çekmek ne kadar mantıklı bilmiyorum.
Ve iletişimleri de çok iyi değildi bu arada. Onu da fark ettik yani.
Evet, beraber oynamalarına rağmen iletişimleri iyi değildi.
Aynen.
Uzatmayalım, uzatmayalım. Tamam, geçelim Papara Supermassive'e.
Playoff'lara gelelim aynen. Para Supermassive. 6. sırada.
Playoff'un sondan ilk takımı 6. sırada Papara Supermassive var.
Sen başla istersen.
Tamam. Papara Supermassive bir playoff'a kalabilecek bir kadro şu anki. Ama ya 6. olurlar ya 5. Bak belki İstanbul Wildcats sıralamasını değiştirebilir. Ama bize göre 6. olacak.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü takımda genç oyuncular da var. Zaten hepsi çoğu genç. Kaori zaten övülmüştü. En iyi çaylaklardan birisi Kaori. Bu yüzden burasına koyduk. Daha yüksek sıralamalarda daha çok tecrübeli oyuncular var. Bu yüzden bizce 6. sırada olacak Papara Supermassive bizim için.
Evet, kesinlikle. Benim düşüncem Ragnar çok kötü kararlar verdi gideceği takımlarla ilgili ve bunun performansını çok büyük ölçüde etkilediğini düşünüyorum. Ve bundan sonra daha iyi kararlar verilmesini can gönülle umut ediyorum. Ki güzel takımlarda şampiyonluğa bile gidebilmesini umuyorum. Çünkü yetenekli bir oyuncu ve böyle yani kötü takımlarda forma giymesini bilmiyorum.
Aynen. Yani daha iyi bir kadrolu takıma gidebilirdi bence de.
Evet.
Ben de ona katılıyorum.
Bu arada beyler bunu da unutmayalım.
Kesinlikle.
TCL'in sadece birinci sırası gidiyor MSI'ye veya Worlds'e. O yüzden birinci sırada olmazsan bu bir başarı olmuyor TCL liginde.
Yani pek önemi yok.
Evet, o yüzden yani 6. ol 2. ol pek fark etmiyor TCL liginde. Birinci olman önemli ve sadece birinciler burada önem taşıyor.
Aynen. Beşinci sıralamaya gelelim. Wildcats, İstanbul Wildcats.
Evet, Starscreen, Ferit, Serin üçü çok çok uzun zamandır beraber oynuyor.
Yani.
Ve bu beraberliğin eşiğinde çok iyi performanslar gösterdiler. Geçen split ligi ilk sırada bitirmelerine rağmen çeyrek finalde elendiler veya yarı finaldeydi. Yarı finalde elendiler. Çeyrek final oynamadılar, evet. Yarı finalde 5ronin'e elendiler. Ve bu da veya Supermassive miydi? 5ronin miydi? Öyle bir şeydi ya. Yalan söylemeyeyim. Ve onlar iyi bir yükselişte oldular. Hep Starscreen ve Serin hep yükselişte oldu. Holy Phoenix hatta söyle.
Evet, hatta Serin en iyi mid laner'lardan, hani top 3'te en iyi mid laner'lardan arasında bence Serin.
TCL'de evet.
Aynen TCL'de.
Holy Phoenix ve Farfetch zaten biliyoruz.
Devam et.
Çok uyumlu ikili, beraber oynamaya alışmış bir ikili. Ve bu takımın 5. olma potansiyelini gördük. Yani evet.
Aynen.
Dördüncü sıralama Galatasaray. Luana Mojito, Bolluk, Bedam bir de Zergsting. Bunları da dördüncü sıralamaya koyduk. Çünkü iyi de oynasalar en fazla bence dördüncü yere gidebilirler. Yani kötü de oynasalar yine playoff'a kalırlar bence. Beşinci sıralama ya da altıncı olurlar. Çünkü kadro fena değil. Takım içinde de anlaşabilirlerse bence en fazla 4. Çünkü 3'ten ötesi bence zor.
İlk 3 de evet, ilk 3 takım ama her an değişebilir bu arada.
Koreli importları da var.
Bunu da söyleyelim. İlk 3 takım her an yani Beşiktaş'ta birinci olabilir, Five Ronin'de, Nasır'da.
Evet.
Ama 3'ten sonrası daha yükselemez.
Aynen. Zor.
Daha yükselemez.
Şöyle diyelim. İlk üçe Nasır koyduk ve Five Ronin ve Beşiktaş. Bu kadrolarda nasıl yenilecek tek iki takım Five Ronin ve Beşiktaş. Hani ötekileri cidden çok zor bence.
Evet, bence de.
Çünkü sadece bu iki takımda iki tane import var. Ve Nasır Esports'un şöyle bir en zayıf halkası Giturken de olsa bile onu da değiştirebilecekleri akademi oyuncusundan jungle'lar da var. Hatta daha Kore'leri de var akademi takımında.
Evet, kesinlikle. Beşiktaş'a gelelim.
Beşiktaş'a gelelim. Aynen 3. sıraya Beşiktaş koyduk. Çünkü Alive Mocha kombosu var bot lane'de.
Evet, iki güzel import. Bileğine iki güzel import yapmışlar.
Aynen. Ve çok iyi jungle'lar var. Robin.
Evet, kesinlikle.
Juzo ile Vayna da bu takımı bence dengeler.
Dengeleyeceğine inanıyorum, evet. 3 Türkiye çapında yıldız Robin, Alay ve Moka ve 2 de ortalama oyuncu.
Evet. Juzo ve Vayna. Aynen.
Bu arada Türk kardeşlerimizin bazının Vayna'nın yıldız olduğunu düşündüğünü biliyorum. Fakat yıldız seviyesinde henüz oynamıyor. Oynamayacak anlamına gelmiyor ama yıldız seviyesinde oynamıyor henüz. Genç yeteneğimiz.
Ha, aynen şunu da belirtelim. Frozen'ın öz çocuğu Vayna.
Evet, Frozen'ın öz çocuğu Vayna.
İkinci sıralama Five Ronin.
Evet.
Çok güçlü bulduğum bir kadro. Hatta finalde Nasır'la karşılaşacağına inanıyorum bu arada. Çünkü Pilot var takımda ve Broccoli.
Katılıyorum kesinlikle. Oncan Çok ön plana çıkmaya isteyen bir oyuncu, agresif oyuncu. Fakat Brokoli ile Pilot var bu takımda ön plana çıkacağını düşünmüyorum. Genellikle taşıma odağını Brokoli yani jungle ve bot lane'e yıkacaklarını düşünüyorum. Umut da sabit bir performansla istikrarını koruyarak ortalama düzeyde oynayacağını düşünüyorum bu takım için.
Evet. Ve oyunculara da çok bakabilir bu Nasr Esports'a karşı kazanmalar. Çünkü Last'a karşı ezilmezse bence çok daha fazla şansları olacak onlara karşı.
Evet, olabilir.
Aynen.
Ve gelelim
Umut birinci.
bizim şampiyonumuza. Bize göre şampiyon olacak takıma.
Aynen. Nasr Esports. İki tane Koreli importları var. Last ve Baeko.
Ve evet,
İkisi de güzel seviyede Koreliler.
evet, iki tane Kore importları var ve bir tane yerli sayılan Arap bir kardeşimiz var. Adı da Korean Kid Jiwoo isminde mücadele edecek.
Ve Japonya'yı unutmayalım. Süper support. Yani şu anda birinci gözüküyor takım.
Evet.
Çünkü akademide bile hala çok güzel isimleri var. Hani istedikleri gibi kadroyu yenileyebilirler. Değiştirebilirler isimleri. Bu yüzden şampiyon olması büyük ihtimal.
Muhtemelen şampiyon Nasr Esports olacak. Finansal açıdan da hiçbir sıkıntı çekmiyorlar. Çünkü sponsorları bildiğimiz üzere Red Bull.
Aynen.
Red Bull'da her organizasyona, her takıma sponsor olmayan bir yapı. Ve finansal açıdan çok iyi durumdalar. Akademiye bile Koreli alıyorlar ve bu onlara esnek bir oyun stili sunuyor. Yani akademiden az kadroya oyuncu çekip daha yeni taktiklerle ilerleyebilirler.
Kesinlikle. Şurada belirtelim yine 5ronin ve Beşiktaş'ın kesinlikle şansı var Nasr Esports yenmeye ama çok büyük bir şans da değil yani.
Evet, kesinlikle şansları var. İlk üç için bunu dedik. İlk üç sabit olacak. Fakat yerleri değişebilir.
Evet.
Yani 5ronin birinci olur, Beşiktaş birinci olur.
Aynen.
Tamam, okey.
Aynen.
Nasır birinci olur. Fakat ilk üçten sonrası çıkamaz daha yukarı.
Daha yukarı çıkamaz aynen.
Evet, kesinlikle. İstersen bitirelim. Bu kadardı.
Evet. Bizim düşüncelerimiz bunlar da beyler. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like de atabilirsiniz. Dislike pek önemi yok. Ama aboneler çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın beyler.